Yeah, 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 yeah Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım bir radyomuzda yine de meta kalın. Bir kez olsun bizi çal Madın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan Para verme lan ne gidik bro güzel bahçe Kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Vursun şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü Bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Setim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım Konuşulur hepileri geri Kelimenin sana geri verir Belineli baba gibi serin Bu gecede bana geliverin Canım bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin oh, oh. sıcak oldu dedi gibin dedim. So, so.